Arkadaşlar, bu kitap bayağı yeni. Tahmin etmeye çalışın hangi dil olduğunu. Grammatica Limbii Germanae diyor. Bak, Mica küçük demek. Bak, burada Almancası. Kleine Grammatik der Deutschen Sprache, konuşulan Almanca'nın küçük grameri diyor. Yani basit gramer demek istiyor. Çok eski bir kitap aslında. Ama tabloları falan güzel yani. Ben beğendim biraz. Şeyde sahapta kolaylık sağladı. Bazen Rumence açıklamaları var. Reiseführer diyor mesela. Turist rehberinden bahsediyor, tamam mı? Where is der beste Reiseführer? Nerede diyor yani, en iyi turist rehberi nerede? Ghid turistic, bak Rumencesi. Care este cel mai bun ghid? Mai bun ya, bak aynen şeye benziyor İspanyolca, yemin ederim özgüvenim 100 katına çıktı ya. Bak buna H118 demiş. Burada numaralandırarak öğretiyor. Çok güzel yani. Ben kitaba bayıldım harbiden. Ben şimdi bakın eş zamanlı hem Rumence öğreniyorum hem Almanca. Güzel tarafı bu. Tamam mı? Eş zamanlı bakın hem Rumence hem Almanca. Çünkü karşılaştırmalı kitap ya, böyle yan yana koymuş. Tamam mı? Mükemmel yani bu gerçekten. Welch schöner Tag, what a beautiful day. Ce zi frumoasă. Welch eine Überraschung. Ce surpriză. Valla İtalyanca ve İspanyolca ile aynı gibi ya. Rumence çok şey yani, sevimli bir dil bence. Yani aynı derecede merak ettiğim iki dil aslında Almanca ve Rumence. Ben yani Rumence daha da ilginç geliyor hatta. Sağlı sollu karşılaştırarak Comparative Linguistics diye her ikisini de öğreniyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Özellikle bu sayfa güzelmiş. Bu bahaneyle öğrendik. Venüs Pastanesi'yle de artık içli dışlı oldum. Bir süre buradayım, 4-5 dakika aslında yine sağ tarafta oturacağım. Ama biraz şu resimli yerden de video çekelim arkadaşlar. Venüs Pastanesi. Venüs. Evet, burada Piri Paşa diye bir yer var ama yani çok neredeyse kimsenin gitmediği bir yer. Bu arada bana parkı soran bir grup vardı. Lise son gibi bir şeydi yani, lise 3. Onlara tarif ettim Metin Oktay Parkı'nı. Bura bakın 15 ile 16'nın kesişimi yani. Bir ayı tam ikiye böldüğünüzü düşünün. Mesela Aralık ayını. 15, 16. Bu da 152. 75 <laughs> ile 77 arasında 2 sayı fark var tabi. 15. Evet. 75 15'in 3 katı. Evet arkadaşlar. Bunu yine tersten okuyunca Sinop oluyor. İlginç bir şekilde Sinop. Hep Sinop. 57. sokaktan bahsediyoruz ya, Türkiye'nin en iyi illeri muhabbetinde. Evet arkadaşlar, burası Venüs Pastanesi. Orada Venüs diye bir apartman var ama aralarında bağlantı yokmuş, sordum. Burayı da çekmiştim daha önceki videodan.
Evet, kitaptan yeni bir dil bahanesiyle size bunları gösteriyorum ama gerçekten o kitap harika. Çok güzel öğretiyor. Bir de Rumence cümleleri çok net anlıyorum yani. Gerçekten İspanyolca ve İtalyanca aşırı benziyor. Yani hani aslında bunlarda isim çekimi var ya, isim çekimi kısmında benziyor Almanca. Zaten o declension of nouns, yani isim çekimi, sıfat çekimi gibi konuları Rumence, Almanca yan yana yazmış ya kitapta. İşte o yan yana yazılan kısımlar gerçekten çok güzel. Ve anlamak adına bak, eş zamanlı hem Rumence öğreniyorum hem Almanca arkadaşlar, tamam mı? Sanat çok güzel bir şey. Dil öğrenme sanatı diye bir şey var. Dil öğrenme sanatını belki de bu videoyu dil öğrenme sanatı yapmalıyız ama maalesef bu tür başlıklar izlenmiyor. O yüzden yeni bir dil öğrenmenin olağanüstü, en olağanüstü yöntemi arkadaşlar. Yeni bir dil öğrenmenin en olağanüstü yöntemi. Ya da Almanca da koyabiliriz ama Almanca, Romence de diyebiliriz aslında. Almanca ve Romence öğrenmenin en güzel yöntemi. En mükemmel yöntemi bile olabilir yani arkadaşlar. Şimdilik yeterli herhalde, değil mi? 5 dakikaya uzatmak gerekmiyor. İyi günler. Have a nice day. Bye.